Arkadaşlar akşam çok çok güzel bir parti videomuz var. Bu videoyu çok çok kısa yapmak zorundayım. Yoksa istemiyorum kısa yapmak. Ama onu öyle yapmak zorundayım. Çünkü arkadaşlar yeterli depolamam yok. Mobizen'den bu arada video yüklüyorum ben size. Siz de Mobizen'den video yüklediğim videoları izliyorsunuz. Ben bu üç, üç, üç ışıktan küçük olan basamak tutuşum neredeyse. Ya ha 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 ağlayacağım. Çok çok. Ya çok zor, oha oraya kadar gideceğiz. Bizim bu bölümü geçmeden bu videoyu bitirmemiz imkansız artık. Ben bir tane daha video çekmiştim. Ha geçti neyse. Bu arada akşam video, parti videomuz var. Şu bölümde size nasıl geçeceğinizi göstereyim ben size. Ya ha ha. Reklam izlerken size göstermeyeceğim bu arada. Büyük bir ihtimalle reklam yiyeceğiz. Tamam. Şöyle durduruyorum. Mesela bu video çok kısa olacak derim. Bu video bu kadarlık olsun. My Savaşı'ndaki bu boss'u büyük bir ihtimalle izleteceğim size. Neyse. Bir dakika video izlerken kendinize çok bakın. Hoşça kalın. Hey.